Sağdaki domatesin şanslı olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Üzerine baktığımızda hiçbir yaprak biti görmüyoruz. Soldaki domatese baktığımızda ise tamamen işgal edilmiş, çok zayıflamış bir bitki görüyoruz. Peki bu bir şans ya da rastlantı mı? Hayır, değil. Beni takip ediyorsanız zaten bunun böyle olmadığını biliyorsunuzdur. Yaprak biti gibi emici böcekler zayıf bitkileri elleriyle koymuş gibi bulurlar. Zaten bulmak da zorundalar. Yoksa hayatta kalamazlar. Peki bu zayıflık tam olarak neydi? Bitkilerin çoğu bizim alamadığımız ama böceklerin aldığı özel bazı kimyasal izler bırakırlar. Özel dediğime bakmayın, bunlar bilinçli olarak bunların gelmesi için bırakılmış kokular değil elbette. Bunlar bir yan etki gibi düşünün. İşte strese girdiği zaman, hücre yıkımı arttığı zaman, herhangi bir besin eksikliği çektiği zaman yaprak bitleri için aha sinyali verir. Evet, bu bitkide benim aradığım şeyler var diye düşünür. Bahsettiğimiz sinyalleri alıp bölgeye gelen yaprak biti kanatlı olanlar. Bunların hepsi zaten dişi oluyor. Daha sonrasında kendi klonlarını üretiyorlar. Neden kendi klonu diyoruz? Çünkü çiftleşmeden bu yavruları üretiyor ve aynı arılardaki gibi partenogenezle ürüyor. Yani dişiler sürekli dişileri doğuruyor. Hatta öyle bir durumdalar ki daha yavrusunu doğururken o yavru bile içinde kendi yavrusunu taşıyor. Yani yaprak biti aslında bir nevi torununu doğurmuş gibi bir şey oluyor. Bu sayede çok astronomik sayılara çıkıyorlar. Yani şöyle tahmin ediliyor. Bir yaprak bitinden bir sezon boyunca hiç önlenmezse ve hiç kayıp yaşamazsa yaklaşık olarak beş yüz bin ile bir milyon arası yavru ürüyor. Çünkü her yavru birkaç gün sonra yeterli gelişmişliğe ulaştığında dediğimiz gibi kendi yavrusunu üretiyor. Bu yüzden çok tehlikeli canlılar esasen. Fakat doğada da bir o kadar düşmanı olduğu için ve bitkiler de kendisini çeşitli yollarla savunabildiği için epey bir önüne geçmek mümkün. Yoksa zaten aksi takdirde resmen uzaylı istilası gibi dünyayı ele geçirirlerdi. Bir şeyle mücadele etmeden önce ne yapmanız gerekir? Önce onu tanımamız lazım. Bu görüntü size karmaşık gelmesin. Aslında çok basit bir şey. Aynı sivrisineklerin bizi ısırması gibi bir konu. Yaprak biti stilet dediğimiz bir organla bitkinin hücrelerini bypass ederek, bakın delmiyor, aralarından geçiyor, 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 bitkinin öz suyunun dolaştığı kanala ulaşıyor. Bu kanala ulaşırken hücreleri doğrudan delmemesinin çok önemli bir sebebi var. Bitkilerde hücreler hasar aldığı zaman kimyasal bazı özel moleküller üretiyorlar ve bitkinin savunma sistemi anında aktive oluyor. Bu ne demek? Aslında bitkinin savunma sistemi yaprak bitlerini durdurabilecek güçte şeyler e, üretiyor demek. Fakat yaprak biti savunma sistemi ne kadar geç uyanırsa o kadar iyi olur düşüncesiyle aralardan dolaşıyor. Bunun mikroskop görüntüleri de var ama çok eski tarihli görüntüler olduğu için kalite düşüklüğü sebebiyle buraya koymadım. Öz suyuna ulaştığı zaman buradan ağırlıklı olarak amino asitleri alıyor. Yani aslında yaprak bitinin bitkilere gelmesinin altındaki en temel sebep azotlu bileşiklere ulaşmak. Bunu birazdan neden önemli olduğunu anlatacağız. Şeker tabii ki ihtiyaç var ama asıl öncelik değil. Çünkü yaşayan bitkilerin hepsinde az ya da çok belli miktarda şeker olduğu için yaprak biti herhangi bir bitkiye gittiğinde de bu ihtiyacını karşılayacağını biliyor. Fakat bütün bitkilerde istediği kadar, istediği miktarda amino asit gezmiyor her zaman öz suyunda. Bunun da neden olduğunu birazdan açıklayacağız. Bunlar önemli detaylar. Bitki bir yandan savunma e, aktivasyonunu gerçekleştirmeye çalışıyor. Diğer yandan da öz suyun aktığı kanalı tıkamaya çalışıyor kalloz denilen dokuyu e, şey yaparak, yani e, oluşturarak. Ama hiçbir zaman doğada tek yönlü bir e, şey yoktur, akış yoktur. Aynı şekilde de yaprak biti kalloz oluşmasını engellemeye çalışıyor. Yani bu bir karşılıklı mücadele, boks maçı gibi düşün. Akabinde e, yaprak biti aldığı azotlu bileşiklerin e, benzer oranındaki şekerin e, geri kalanını kullanamadığı için, yani kullanacağından çok daha fazla olduğu için hepinizin bildiği üzere e, arka bölgeden şekerli bir sıvı olarak, damlacık olarak oraya bırakıyor. Genelde de zaten onu bildiğiniz üzere karıncalar tüketiyor. Bunun karşılığında da bitleri koruyorlar. E, buradaki tabaka ne kadar kalın olursa ve sert olursa bit için öz suya ulaşmak o kadar zor olur. Yani bitkiyi tercih ederken tabii doğal olarak buna da bakıyorlar. Tamam, kokuyu aldı uzaktan, bitkiye geldi, baktı, tabii o alana geliyor daha doğrusu. E, baktı bu bitki işte dokusu kalın, sert, ben burada daha çok enerji harcayacağım, daha zor üreyeceğim. Bu bitki muhtemelen daha dayanıklı bir bitki, kendisini daha iyi savunacak. O nedenle ben burada kolonize olmayayım diyor ve o bitkiyi seçmiyor. Zaten bitkilerin birazdan anlatacağım gibi savunmasının altında yatan temel sebeplerden birisi bu ve biz de buna göre stratejiler geliştirerek aslında onunla mücadele etmiyoruz. Onu baştan hiç olmadan önlemeye çalışıyoruz. Yani bizim bitkimizi tercih edilemez kılmaya çalışıyoruz basitçe.
Şimdi burada birinci basamak ve önemli şey şu. Bitkilerin e, öz suyunda yeterli şeker bulunmaz ise ürettikleri amino asit proteine e, dönüştürülemiyor ya da yeterince dönüştürülemiyor. Hal böyle olunca yaprak biti gibi emici böcekler zaten basit e, moleküllerin peşindedir. Onlar proteinleri sin- sindirebilecek e, yapıda değiller. Sindirim sistemleri basit işliyor ve e, amino asit aradıkları için, yani daha basit bir yapı aradıkları için, eğer bir bitki yeterince şeker üretiyor ve amino asitlerini yeterince yüksek miktarda proteine dönüştürüyorsa o yaprak biti bitkiye geldiğinde ve oradan beslenmeye çalıştığında aç kalacağı anlamına gelir. Çünkü proteinler onun için hiçbir anlam ifade etmiyor. O sadece serbest gezen amino asitlere gözünü dikiyor diyebiliriz. Buradaki detaylar çok önemli değil, hangisinin ne olduğunu bilmemiz, ama fotosentezin e, sağlıklı şekilde gerçekleşebilmesi için e, bu beş elementin çok önemli olduğunu bilmek gerekir. E, demir e, klorofil sentezinde rol alıyor. Magnezyum e, molekülün tam merkezinde yer aldığı için önemli. Yani bir yapı taşı. Manganez e, fotosentez reaksiyonunun oluşmasını sağlıyor ya da mangan diye kısaltılır. Fosfor e, fotosentez neticesinde işte enerji e, üretiliyor, yani A T P sentezine katılıyor. Azot da yine klorofilin yapı taşı. Fakat yoğun miktarda azot verilince ne yazık ki bitkilerin dokusu çok yumuşuyor ve az önce gösterdiğim sebepten ötürü, yani o doku yumuşadığı için ve e, hücrelerin kalınlığı azaldığı için yaprak biti tarafından bu bitkiler daha e, çekici hale geliyor. O nedenle e, özellikle kimyasal azot kullanan e, çiftçiler bu açıdan daha da e, dikkatli olmak zorunda. Şimdi burada ne güzel, taze, güzel bir bitki görüyoruz. Ama bu bitkiye baktığımızda e, yeterince fotosentez yapamadığını görüyoruz. Bunu nasıl anladınız diyebilirsiniz. Çok basit. Bakın dokular kalınlaşmıyor. Tabii bu sembolik bir bitki. Bunu internetten aldığım için tam istediğimi yansıtmıyor. Fakat e, burada gördüğümüz şey şu. Eğer kalınlaşsaydı burada daha fazla tüycük görecektik. Burayı daha koyu renk görecektik. Bakın neredeyse karşıyı görüyorum. Böyle bir bitkinin yaprak bitine karşı direnebilmesi çok zor. Çünkü e, stiletiyle buradan daldığı zaman çok kolaylıkla öz suya ulaşabilir. Bitkinin e, ne yazık ki Kendini bu açıdan koruması oldukça zor olur. E zaten e, azot miktarı yüksek bitki olduğu buradan anlaşılıyor. Eğer karbon miktarı ona e, erişseydi dokuların daha sert, kalın olduğunu görürdük. Çünkü fotosentez arttıkça, e, asimile edilen karbon arttıkça selüloz ve lignin gibi daha karmaşık karbonize yapılar artar, dokular sertleşir. Yumuşak olması bunun en belirgin özelliklerinden birisi. Doku sertleştikçe tabii ki amino asitler proteine dönüşeceği için e, bunlar doğrudan etkilemese de genelde paralel giderler. O nedenle öyle. E, burayı hani yaprak bitleri için cezbedici kılmamaya başlıyor. İkinci basamakta ise size dediğim gibi amino asitlerin proteine dönüşmesi çok önemli. Onun için de bu dört element başı çekiyor. Tabii bu arada bitkilerin e, sağlıklı büyüyebilmeleri için ihtiyacı olan tüm elementlere yeterli miktarda ulaşması lazım. O ayrı bir konu. Ama sadece bu iki e, şeyden, mekanizmadan baktığımızda bunların e, asgari düzeyde önemli olduğunu görüyoruz. Bakın magnezyum yine sahada. Burada da e, oldukça önemli bir rol alıyor protein sentezinde. Kükürt yine birçok amino asitin sentezlenmesinde ve proteinlerin tamamlanmasında rol alıyor. Kükürt eksikliği yaşadığınız bitkilerde de yaprak biti işgali çok kolay oluyor. Molibden ve bor da aynı şekilde. E, nitrat redüktaz dediğimiz şey şu. O bahsettiğimiz azotlu bileşikler ne kadar basit bir şekilde dolaşıyorsa ne demiştik? Yaprak bitlerinin ilgisini o kadar çekiyor. O nedenle de yaprak bitlerinin ilgisini azaltmak için bu tür basit azotlu bileşiklerin azalması gerekiyor. E, molibden de onu sağlıyor. Bor da e, proteini, şekeri dokular arası taşıyor. Eğer bu gerçekleşmezse özellikle yeni yapılan dokular zayıflıyor ve zaten bitler eskile, eski yapraklara, eski dallara değil, yeni dallara ve yapraklara gitme eğilimindeler. Şimdi ekim dikim zamanlaması her zaman biliyorsunuz çok önemli. Bundan sürekli bahsediyorum. Burada e, erken ekilmiş bir bitki size göstermek istedim. Evet, her şey çok güzel gibi gözüküyor ama şimdi e, erken ektiğiniz ve zamanında ektiğiniz iki bitkiyi karşılaştırırsak her zaman için erken ektiğiniz daha dezavantajlı olur. Neden? Yeterli fotosentez yapacak güneşi bulamaz, sıcaklığı bulamaz. Evet, dokular işte azotla beraber çok miktarda büyüyebilir. Hele hele bizim tarafımızdan o azot verildiyse, ama buna karbon yeterince eşlik edemez, karbon asimilasyonu.
E, bitkide terleme olması gereken seviyeye çıkmadığı için az önce gösterdiğim minerallerin bazıları da yeterince dokularda birikemez. Hal böyle olunca nedir? Bu açık büfe gibidir. Bitler çok kolaylıkla bu bitkiyi işgal edebilirler. Ee, burada bitkinin doğrudan bir zayıflaması söz konusu değil. Ee, doku teşekkülünde bazı minerallerin eşlik edememesi ve karbon asimilasyonunun yetersiz kalması nedeniyle bu dokuların içinin yumuşak olması ve azotlu maddelerin çok fazla dolaşması yer alıyor. Burada tam zıttı bir şey var. Çok sıcakta da bitkiler zayıflar. Sıcak biliyorsunuz fotosentezin baş belalarından birisidir. Özellikle C üç bitkilerde, domates gibi bitkilerde. Tabi burada abartılı bir örnek var ama bunun daha ılımlı olduğunu düşünün. Bu gibi bir durumda da işte potasyum e, alımı düştüğü için, ona bağlı olarak kalsiyum borun alımı düştüğü için ve diğer e, yine reaksiyonları e, bozulduğu için bitkinin savunması düşüyor. Yani bir öncekinde savunma doğrudan düşmüyor ama dokusal bir dezavantaj var. Burada tabii yine dokusal dezavantaj var ama burada savunma doğrudan düşüyor ve sıcaklar arttığında, dokular bozulduğunda da bitlenme artabilir. Tabii sıcaklar e, bitlerin yaşamasına izin verecek ölçüde yükselmiş olması lazım. Çok da abartılı sıcaklarda bitler zaten yaşayamıyorlar. Bitlerin birkaç etkisi var. Bir doğrudan etki, bir de dolaylı etkileri var. Doğrudan etkisine bitkinin enerjisini çalıyorlar. Enerjiyi çaldığı için şekeri ve amino asiti alıyor. Şekerin alınması bitki için çok büyük bir sorun değil. Ee, tabii ki bir sorun ama çok dramatik bir sorun değil. Çünkü şekeri tekrardan sentezleme ihtimali var. Ama amino asitlerin e, doğrudan alınması problem. Çünkü amino asit biraz daha değerli bir kaynak. Ve her zaman bol miktarda yapılamıyor. Hele ki bitki çok sağlıklı değilse. Böyle bir durumda tabii ki büyüme yavaşlıyor ve bodurlaşmaya başlıyor. Şurada gördüğünüz yaprak deformasyonu bitlenmenin e, özellikle genç e, bitkilerde görülen en büyük belirtilerinden birisi. E, işte bitlerin yaptığı bazı moleküller değişiklikler var. Bazı virüsler yine bunlar tarafından bulaşıyor ve şekil bozuklukları ortaya çıkıyor. Siz e, burada doğrudan biti görmeseniz bile böyle bir yaprak gördüğünüzde altını kaldırdığınızda genellikle biti orada yakalıyorsunuz. Kaynak hedef bozulması da şu. E, besini az önce gösterdiğimiz gibi stilet öz suya e, ulaştığında kendisini alıyor. Tabii ki buradan öz sudan akan besin meyve ve köke, yapraklara gidemediği için diğer dokular zayıflamış oluyor.
Dolaylı etkisinde de ne var? İşte burada gördüğünüz mozaik virüsünün bulaşması gibi. Virüslerin çoğu bitler veya e, onun benzeri emici böcekler vasıtasıyla bitkilere bulaşıyor. Tabii ki mozaik virüsü falan bulaştığında özellikle kabakgillerin baş belasıdır. Ciddi anlamda verim ve kalite kaybı görülür. Doğrudan bir tedavisi de hani yok diyebiliriz. Ee, Sooty mold dediğimizde de burada gördüğünüz e, yaprak bitlerinin ürettiği şekerlerin e, yaprak yüzeyini örtmesi ve üzerinde gelişen mantarlar yüzünden oluşan bir tabaka. Bu tabaka yüzünden fotosentez azalıyor ve e, bitkinin nefes alması da zorlaşıyor. Bu nedenle dolaylı bir etkisi olmuş oluyor. Karınca simbiyozu da biliyorsunuz. Karınca e, yaprak bitlerinden aldığı şekerli sıvı karşılığında onları dış etkenlerden koruyorlar, avcılardan. Fakat şöyle bir yanlış inanış var. Artık bu bir çeviri hatası muhtemelen. Ee, köklerde de bulunan bazı yaprak bitleri var ya da artık bitler var, afitler var. Ee, onları taşıyor aslında karıncalar. Buradaki bitleri doğrudan taşımıyor. Ama öyle lanse ediliyor ki sanki e, orada yaprak biti yokmuş da karınca onu oraya getiriyormuş gibi. Benim size ilk slaytlarda gösterdiğim gibi kanatlı bir şekilde buraya geliyorlar. Yani onu algılıyor ve geliyor. Karıncalar bunları taşımıyor. Karıncalar burada sadece korumayı e, ön plana alıyor. Ama taşıma olayı tamamen efsanevi yani. O nasıl yayıldı bilmiyorum. Dediğim gibi çeviri hatasıyla yayıldığını düşünüyorum. Savunma zayıflaması da şöyle. E, size az önce dediğim gibi şeker ve aminoasitleri aldığı için tabii ki bitkinin kendi savunabileceği bileşikler de bunlardan sentezlendiğinden dolayı hem diğer böceklere hem de hastalıklara daha açık hale geliyorlar. Yani aslında birçok şeyin domino taşının ilk zinciri bunlar diyebiliriz. Siz bitkiyi bunlardan koruduğunuz sürece çoğu şeyden otomatik korumuş olursunuz. Besin dengesizliği de yine aşırı nitrat ve serbest amino asitin birikimi size dediğim gibi yaprak bitinin o bölgeye çekilmesine neden oluyor. Biz bunu önlersek, doğru besleme yaparsak ve az önce dediğim gibi mineralleri olması gerektiği miktarlarda bitkiye verirsek veya toprakta bulunmasını sağlarsak zaten otomatik olarak bu tür sorunların olmadan önüne geçmiş oluruz. Birkaç şeyin daha önemi var burada. Kalsiyum hücre duvarının sağlamlaşmasını sağlıyor. Silisyum epidermis dediğimiz dış tabakayı kalınlaştırıyor, fiziksel bariyer oluşturuyor.
Bunun birkaç etkisi var yine. Birinci etkisi sertleştirdiği için delmeyi zorlaştırıyor. İkinci etkisi ise bitkiden yayılan o kimyasal koku izlerinin dışarıya daha az sızmasına neden oluyor. Bu sayede tabii ki yaprak bitlerinin o alana gelmesini önlemiş oluyorsunuz. Burada kaçırılan önemli nokta da şu, potasyumun üç tane kritik fonksiyonu var. Stomaların açılıp kapanmasını e, sağlıyor. Bu özellikle sıcak havalarda zaten potasyum alımının zorlaştığı dönemlerde kendisini gösteriyor ve bu bir kısır döngüye yol açıyor. Zaten bitki zorluk çekiyor. Bir de siz e, potasyum eksikliği yüzünden stomaların açılıp kapanmasını zorlaştırırsanız bitki daha az karbondioksit alıyor atmosferden ve e, daha fazla e, oksijen e, alabileceği yerde bunun daha azıyla yetinmek zorunda kalıyor. Ozmotik denge falan da yine önemli ve az önce dediğimiz gibi doku içinde diğer e, maddelerin taşınmasını e, sağlıyor. Yani potasyum eksikse de yaprak bitlerine kolay yakalanırsınız. Özellikle azotlu gübreleme yapan arkadaşların potasyum desteğini de doğru zamanda vermesi gerekir. E, buna geç kaldığınızda ne yazık ki e, dokular zayıflıyor. Aynı zamanda pek artık verilmiyor ama amonyum e, bazlı azot gübresi kullanıldığında artı değerlikli bir element olduğu için potasyum alımını da güçleştirmiş oluyorsunuz. Ve tabii potasyum emiliminin en önemli şeylerinden birisi, tetikleyicilerinden birisi de yeterli miktarda su bulunmasıdır. Eğer yeterli sulama yapamıyorsanız veya buharlaşmanın önüne geçemiyorsanız potasyum eksikliği yaşamanız da şaşırtıcı olmasın. Aslında özetle bizim yaptığımız şey yaprak bitlerinin atlayabileceği eşiği yükseltmek. Buradaki eşiği ne kadar yükseltirsek bitlerin kendi bitkimize zarar vermesini de o kadar önlemiş oluruz. Yani aslında mücadelenin temel e, noktası onu önlemekten geçiyor. Bunu başarabilmek için ise mutlaka bitkimizi güçlendirecek yolları aramalıyız. Yaprak biti için de çekiciliğini azaltmamız gerekiyor. Tabii ki bununla mücadelede daha ileri konuları önümüzdeki videolarda detaylı bir şekilde işlemeye devam edeceğiz.